Herkese merhaba. 28.5.2024 Kocaeli ikinci altılı ganyan tahminleriyle sizinle beraberim. Birinci ayak, ikinci ayak ve üçüncü ayağı size birinci altılı ganyan tahminlerinde açıklamalarıyla vermiştim. Burada sadece sıralama vereceğim. Birinci ayak için sıralamam 11, 5, 3, 2, 4, 1, 7 arkadaşlar. İkinci ayağa geldiğimizde ise ikinci ayak sıralamam 7, 12, 3, 13, 6, 4, 10. Üçüncü ayağa geldiğimizde üçüncü ayak sıralamam ise 3 numaralı Wondercliff'ı size banko önermiştim. Dördüncü ayağa geldiğimizde ise şartlı 4 dişilere ait bir koşu. Burada Bal Melda isimli safkanın tempoyu kuracağı yarışta sıralamam 5, 6, 3, 2, 4. Yani burada hepsi birbirine denk safkanlar. Bu koşu içinde ayrımsız bir sıralama verdim size. Bunu size tekrar ediyorum. 1, 5, 6, 3, 2, 4. Altının 5. ayağına geldiğimizde bir alternatif bankom olacak. 2 numaralı Gecenin Gölgesini alternatif banko olarak önerdim. Bence bu koşuda Gecenin Gölgesi gelmediği takdirde bu koşuyu da riskli buldum. Sizlere rakiplerinde 12, 5, 6, 8, 10, 1 ve 3 olarak belirledim. İkinci altılı ganyanın 5. ayağında sıralamamı tekrar ediyorum arkadaşlar. 2 ön planda alternatif bankom, 12, 5, 6, 8, 10, 1, 3. İkinci altılının son ayağına geldiğimizde ise burada da bir net bankom var. Magic Runner'ı size günün bankosu olarak öneriyorum. Eğer Wondercraft'ta şüphesi olan arkadaşlarımız varsa gidişat yönünden bu safkana yönelebilir. Bir de arkadaşlar ben size bir açıklama yapmam lazım arkadaşlar. Magic Runner'ı size biliyorsunuz net banko verdim. Bir şey söylemem gerekiyordu. Bunu söylemek zorundayım. Çünkü tahminci olarak atların arkasında da durmamız gerekiyor. 33 bin lira veren Bursa altılısında size Maiden koşusunda ekürüsüyle beraber bu safkanı size banko önermiştim. Çim pistte yürümedi. Doğru yerlerde belki takip etmedi. Belki çim pistte biraz eksik. Onu zamanla anlayacağız tabii. Ama kum yarışı hala aklımda bu atın. Eğer Wondercliff'ı tek atacak arkadaşlarımız varsa burayı Magic Runner'ın ayağına 14 numarayı Magical Warrior'u da önermek zorundayım. Onu önerince 1 numarayı da önerdim arkadaşlar. Rakiplerini size tekrar söylüyorum. Magic Runner benim net bankom. Rakipleri 14 ve 1 arkadaşlar. Herkese bol şanslar.